Hop bidik güzel bir örnek soruyla devam edelim. Determinant hangi A gerçel sayısı için en küçük değeri alır diyor. Burada bir laf var, en küçük değeri. Bak ben bu lafı nerede görürsem göreyim ne gelecek aklıma? Hep türev gelecek. Tamam mı gençler? Bu en küçük değeri nerede görürseniz görün. Üniversitede, YKS'de, LGS'de yok da. Bunu gördüğün anda türev, türev bebeğim, türev almam lazım. Peki burada bir türev alma işlemi yapacağım ama önce bir determinant almam lazım. Hadi gel determinantımızı alalım. 1, 1, 1, A, 1 geldi mi? Geldi. Şöyle yaptım. Burası A kare. Burası 1. Burası 2. Şöyle yaptım. 2A. Böyle yaptım. A. Böyle yaptım 1. Peki A kare artı 3. Önüne bir negatif attım. Dikkatli bak. 3A artı 1 de burada durdu. Bunun işlemde A kare artı 3 eksi 3A eksi 1 geldi mi elime? Geldi. Peki ben buradan son bir ellem kullem yaptıktan sonra A kare eksi 3A artı 2 elimde. En küçük değerini istiyorsa bu lanet olası pisliğin neyini alacaksın? Türevini alacaksın. Aldığımda 2A eksi 3 eşittir 0 geldi mi? 2A eşittir 3, A eşittir 3 bölü 2. A gerçel sayısının en küçük değeri neymiş? 3 bölü 2'ymiş. Önemli bir duyurumuz var. YouTube kanalıma girdiğiniz zaman Shorts oynatma listelerine girdiğinizde Shorts videolarında üniversite matematik videolarını göreceksiniz. Yanına AYT geometri, AYT matematik, fizik, kimya, biyoloji dersleriyle ilgili zor soru çözümlerinde yüklemeye başladım. Ne diyoruz? Nokta noktalı bir Karadenizli 5 adama bedeldir.